O gün yine her günkü gibi Yankı ile okuldan eve gelmiştik. Çantalarımızı çıkardık ve tam salona doğru ilerlerken... O da ne? Yankı ile önce birbirimize baktık. Koş Yankı!
Of! Bir top havuzu! Ya inanmıyorum! Salonun ortasında bir top havuzu. Arkadaşlar siz de görüyor musunuz bizim gördüğümüzü?
Anne, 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 hani şey bir video yapmıştık ya, onun gibi tam aynısı.
Rüyada mıyız Yankı? Ama bunu kim yaptı?
Yine top.
Önemli olan bu.
Ki
Kesin Cihan'ın işi bu. Yankı hazırlanıyor bile.
abi.
Dur bir dakika, bir dakika, bir videonun içindeyiz şu an. Arkadaşlar şu an bir videonun içindeyiz. Ben onu anladım. Sence Yankı?
Evet.
Evet. O yüzden videomuz hemen başlamadan like'lara hemen basalım. Yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi bakalım Yankı dalsın şöyle bir, sonra da ben dalacağım. Hadi. Oley be.
Ve en son şekil ağırlık yapıyorsun.
Hadi. Heh.
Şimdi ve
Bugün top havuzunda eğleniyoruz arkadaşlar. Ay çıkaracağım Yankı, çok kötüyüm.
atladım.
Ay! <laughs> Ya coştu coştu. Yankı çıkaracağım, sen de çıkar. Birazdan çok neler olacak bilmiyorum. Çok terleyebiliriz arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın. Bir, Yankı. Ben tek atlayayım mı? Birlikte mi atlayalım?
Hayır.
2 ve 3.
Ve evet.
Ya bu ne?
Hadi ödüm koptu, ödüm.
Ya çok fena daldım. Ay Yankı çok iyi ya.
Anne ben bir daha atlıyorum.
Oh. Üzerime atlama Yankı. Sakın atlama üstüme. Aa! <laughs> Ya of, çok iyi ya.
Ben son kez atlıyorum.
Ay Yankı tamam ama hepsini topları ama topları <laughs> ama topları hemen düşürme.
Ay düşürdün beni, inanmayın düşürdün.
Topları hemen düşürme, eğlenelim birazcık. Bak hepsi çıkıyor sonra. Oh.
Anne ne? O ne?
O ne? Top havuzunda bir harita. Şaşkınlıkla birbirimize baktık. Peki bu ne demek oluyordu? Hızlıca haritanın kurdelesini çıkardım ve haritayı tamamen açtım. Olamaz, çok karışık.
Orası burası.
Evet, Yankı haklıydı. Haritadaki renkli alan bu top havuzuydu. Haritayı çözmeye çalışıyorduk. Binalar, sayılar, ağaçlar, asansör, bir sürü yer vardı. Anlamaya çalışıyorduk.
Ve evet, -3. İlk olarak -3'e gitmemiz gerektiğini anlamıştık. Apar topar havuzdan fırladık. Hızlıca ayakkabılarımızı giyip -3'e gitmek için kapıdan çıktık. Haritayı tekrar kontrol ettik.
Anne galiba yanlış gidiyoruz.
Dedi Yankı. Hayır, ilk olarak -3'e gitmeliyiz. Koşarak asansörlere geldik. Artık ilk gideceğimiz yerden emindik. Asansörü çağırdık. Beklerken de hala haritayı kontrol ediyorduk. Oh, nihayet asansör gelmişti.
-3'e gidiyoruz.
-3'e gidiyoruz. Emin misin -3 olduğuna? Bana öyle geldi. Ben -3 dedim ama burada bir de
Evet. -3 bence.
Çarpı var. O bizi yanıltmasın inşallah arkadaşlar. Ondan çok emin olamadık.
Annem bak.
Hayır, burada bir de ağaçlar var Yankı. -3 diyorsa arkadaşlar hem -3 diyor ama anneciğim -3'ün üstüne çarpı atmış.
Anne.
Kesinlikle gitmememiz gereken bir yer olabilir mi bilmiyorum.
Anne. Annem haritada gidilen yerlere çarpı atılır ya ondan.
Ne? Ondan mı diyorsun? İnşallah öyledir.
Doğru bak geldi.
İnşallah öyledir.
Ve artık -3'teydik. Fakat hangi yöne gidecektik? Ben Yankı'ya sordum, Yankı bana. Neresi dedim?
Bilmiyorum.
Dedi Yankı. Neresi olduğundan emin olmasak da ilk olarak sola gitmeye karar verdik. Ne var ne yok her yere bakmalıydık. Çıkış kapısını görünce girmek istedik. İşimizi şansa bırakamazdık. Kapının gıcırdaması bile bizi ürpertiyordu. Sağa, sola, kapının arkasına her yere bakındık önce. O da ne? Açılan bir kapı daha. Bir yanımız ilerlemeye korkarken diğer yanımız büyük bir heyecanla arayış içindeydik. Fakat yine de o kadar sessizdi ki her yer, daha fazla ilerleyemedik ve geri döndük. Buradan hemen çıkmalıydık. Tekrar koridorda ilerlemeye başladık. O da ne? Bütün kapılar açık.
Açılmıyor, açılmıyor.
Sonunda kilitli bir kapı bulmuştuk. O zaman doğru yerde miydik? Açık kapıların arkasını kontrol ettik. Maalesef burası da değildi.
Yankı koş! Açık bir kapı daha. Işığı açtık. Odanın tavanındaki bir demirin üzerinde yeşil renkte bir paket fark ettik. O ne ya? Dedim. Aradığımız şeyin bu olduğuna artık emindik. Fakat çok yüksekteydi. Yankı ile birlikte daha yükseğe, en yükseğe zıpladık, zıpladık. Tam olacak derken pakete ulaşamıyorduk. Defalarca denedik. O anda aklıma bir fikir geldi. Yankı'yı kucaklayıp yukarıya kaldırmak. Yankı'yı kucakladım. Birkaç denemeden sonra oley! Paketi düşürmeyi başarmıştık. Bu yeşil şey de neydi böyle?
Bu ne Yankı?
Anne!
Aa, ya bu ne?
Bu saçlı.
<laughs> Bilmiyorum ne olduğunu bilmiyorum. Nereden açılıyor onu da göremedim. Bir dakika.
Anne bu burada.
Bu bizim mi onu bilmiyorum ben, emin değilim Yankı ama niye tepeye koysunlar değil mi? Demek ki ya bu ne?
Anne.
Ne biçim bir şey?
Anne saç bu.
Anneciğim saça benziyor. Bebek saçı mı? Ne bu? Bebek mi çıkıyor? Yo aa. Aa.
Peruka.
Ya inanmıyorum.
Bana göre.
Yankı. Ay çok güzel yakıştı. Ya Yankı. Arkadaşlar. Ya inanmıyorum, harika oldu Yankı. Bonus kafa oldu ya. Bakın şuna. Hala emin olamıyorum ama arkadaşlar siz de bakın görün yani. -1, -2, -3, -3 işte yani. Bak buralarda yok. Dikkat yazıyor. Niye dikkat yazıyor? Anlamadım ki, bir şey mi var bunda? Neyse Yankı. Hadi. Hadi gidelim.
Anne şimdi
Hadi gidelim. Nereye gidiyoruz? Şimdi nereye gidiyoruz? Dışarı mı çıkıyoruz? Ağaçlar var.
ağaçların yanında böyle buraya geleceğiz. Bu bir ev.
Allah tırman diyor. Tırmanıyoruz da nereye tırmanıyoruz? Ağaca mı tırmanıyoruz ya? Ne yapıyoruz? Ne oluyor?
Annem bir eve gideceğiz.
A ne?
Bir ev var burada.
A, bir dakika. A blok, evet A bloktayız. Burası B ama burada işaret yok. Demek ki burada. Yani çözdük Yankı. Bu binanın içinde bir sürpriz daha var, bizi bekliyor. Bir dakika. Evet. Bu ne?
Çatıyı gösteriyor.
Çatı da anneciğim, çatı. Normalde kapalı bir yer orası. Nasıl çıkacağız oraya? Ama 40 diyor ya.
40. kat.
En tepeye, bu binanın en altından, en dibinden şimdi en tepeye çıkartıyor bizi.
Anne niye korkuyorsun? Anne niye korkuyorsun? Zaten daha önce gitmiştik ya.
Anneciğim gittik ama o zaman güvenlikler bize izin vermişti. Şimdi nasıl gideceğiz izin almadan?
Yankı'nın elinde harita, benim elimde yeşil peruk, aklımızda deli sorular devam edecektik. Ama nasıl? Koşa koşa tekrar asansörlerin olduğu bölüme geldik. Hala tereddüt ediyorduk. Gerçekten ikinci sürpriz çatıda mıydı? Denemekten başka çaremiz yoktu. Haritada 40. kat işaret ediliyordu. Fakat asansörle 36'ya kadar çıkabilecektik. Nasıl bir maceranın içindeydik böyle? Çıktık, çıktık, tam 36 kat. Ve nihayet kapı açıldı. O da ne? Yerlerde örtüler, bez parçaları vardı. Cam kenarına yaklaştık ve aşağıya baktık. Çok yüksek dedim Yankı'ya. Başım döndü. Örtülerin etrafından dolaştık, ilerlemeye devam ettik. Ve yine iki seçenek. Sağ mı, sol mu? Bu kez sağdan ilerledik. Koridordaki kapılardan hangisine girecektik? Yankı'nın işaret ettiği kapıyı denedik. İnanmıyorum, açıldı. Peki burası neresi? Bu merdivenler mi çıkaracaktı bizi 40. kata? Kapı içinde kapı. Neler oluyor böyle? Nereye gidiyoruz? Ya kaybolursak? Nereye gittiğimizi bilmeden önümüze gelen bütün merdivenleri çıkıyorduk. Evet, artık çatıdaydık. Burası mıydı? Ben burası dedim. Yankı
Daha yukarı çıkacağız.
dedi. Yankı haklıydı. Önümüze sürekli merdiven çıkıyordu. Bir merdiven daha. Yankı'ya yardıma ihtiyacın var mı dedim.
Yok.
Dedi Yankı. Önce Yankı, arkasında ben merdivenleri çıktık. Bu ne yüksek böyle? Ya yine mi? Olamaz. Son merdiven yani 40 olduğundan emin misin dedim Yankı'ya.
Evet anne, evet.
Dedi Yankı. Yankı çıktı, ben çıktım. Öyle yorulmuştum ki.
Burası olduğundan artık emindik. Ve sürprizi aramaya başladık. Görünürde hiçbir şey yoktu. Yaşasın, bulduk. Sanırım bu. Bu ne? Bir tane daha yeşil peruk.
Yankı bu ne şimdi?
Ay bunlar aynı işte.
Aa!
Bu da saçlar.
Aa! <laughs> Bu da saç, bu düz saç, öteki bonus arkadaşlar. Bu ne böyle?
Bu seninki.
Aa! Bilmiyorum ama nasıl bir saç bu? Bunun hemen saç olduğunu anladık çünkü alışkınız arkadaşlar. Yani -3'te. Aa! Harika. Ya nasıl bir şey bu? Yankı.
Taksana hadi.
Takayım mı?
Tak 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 tak.
Arkadaşlar hazır mısınız? Takıyorum. Takıyorum, takıyorum. Böyle mi takılıyordu? Şöyle mi tutmam gerekiyordu? Yankı hazır mısın?
Evet, canavar gibi yüzünde.
Tamam, görmek istiyor musun? Yeşil dev mi desek, ne desek? Ay bir dakika, olmadı mı? Bir dakika. Ayna olmadığı için düzeltemiyorum. Oldu mu arkadaşlar?
Oldu, çok güzel oldu hem de.
Nasıl oldu? Ay göremiyorum kendimi ya.
Çok güzel.
Dur. Hemen aynaya inip bakmam lazım. Tamam mı? Tamamladık mı? Harita bitti mi?
Evet, evet.
Bakayım.
Ama hayır bitmemiş.
Bitti mi? Bakayım ne diyor? Çıktık 40. Bulduk işte, tamam.
Hayır, bu tarafa da gideceğiz.
Aa, bir daha aşağı diyor.
Bak 23 diyor.
Bir daha aşağı inin diyor.
Burada 23 diyor.
23. Bizim kat.
Evet.
Yankı bizim kat bu. Çarpılma mı? Nasıl yani?
Anne, anne.
Ne?
Şey olmasın.
Anneciğim teknik odalar falan var ya, oralardır.
Anne.
Oralara giremeyiz. Yasak oralar zaten.
Anne, hani büyük bir kapı vardı ya, hani bayağı büyük bir.
Ne?
O öyle bir oda vardı ya az önce gitmiştik hani.
Ama tehlikelidir işte.
Orada böyle çiziyorduk ya. Öyle bir şey.
Ya bunların sonu nereye varacak arkadaşlar? Ben anlamadım. Oradan yeşil bonus, buradan düz saçlar, bir şeyler. Ben nereye gidiyoruz?
Niye buna bonus?
Ne yapıyoruz?
Niye buna bonus diyorsun?
Yankı ama bonus denir ya böyle kıvır kıvır, öyle değil mi arkadaşlar yani? Bu arada kıvırcık saçlı olanlar, bonus olanlar el kaldırabilir mi? Beğenilerimizi, yorumlarımızı bırakmayı lütfen ama unutmayın arkadaşlar, ne olur.
Annem değil. O yüzden ben kaldırmıyorum. Ben değil olduğum için ben kaldırmıyorum.
Yankı, ben buna gitmek istemiyorum ya, çarpılma diyor. Ya ben bilmiyorum, anlamadım. Hem burada arkadaşlar gördüğünüz gibi burada ölüm tehlikesi işareti var.
Anne buraya gideceğim. Anne. Anne.
23'te çarpı var.
Anne.
Burada çarpılma yazıyor. Yani nasıl gidelim ki?
Anne.
Ne?
Anne bu şey olmasın bizim evin aşağıdaki.
O aşağıdaki havuz ama orada çarpı yok, işaret yok.
Böyle gidiyorduk.
Yankı bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Nereye?
Yankı bu asansör. Bu da asansör o zaman. Asansöre gidiyoruz.
Aa.
23'ün asansörüne gidiyoruz. Kesin orada. Kesin orada bir şeyler bekliyor bizi.
Anne
Son sürpriz için bekleyin arkadaşlar. Bakalım neler bulacağız.
bak inmesi birazcık sıkıntılı olacak ama.
Of of of.
Ve 23. kata gelmiştik. Bu 4 asansörden hangisi haritada işaret edilen asansördü acaba? Ne yapacağımızı düşünürken Yankı'nın aklına bir fikir geldi. Yankı haritadaki asansörün bu asansörlerden daha büyük olduğunu söyledi. Ve o anda yük asansörlerine gitmemiz gerektiğini anlamıştık. İlerlemeye başladık. O asansör burada mıydı? Fakat burada da bir şey görünmüyordu. Derken kapının arkasında beyaz bir poşet fark ettik.
Yankı?
Ah!
Bunlar mı? Bu bizim mi yani? Yankı bu çok kalabalık, çok dolu bir şey bu.
Çıkarsana.
Yankıcığım çıkaramam ki şu an bunları.
Ay çıkar.
Koş eve gidelim, nasıl olsa 23. kattayız. Koş anneciğim, burada görmesinler zaten bizi. Ne olduğu belli değil zaten. Gel evimize gidelim. Arkadaşlar yani biz her yerden bir sürprizleri topladık topladık. Eve gidiyoruz, ne çıkacağını bilmiyorum, eve götürüyorum bilmiyorum.
Ya sürpriz bir şey varsa böyle.
Ne yapayım evde yani, ne yapayım, bize yapılmış bir sürpriz, ne yapalım, göreceğiz bunu yani. Yankı koş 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 koş, merak ettim. Koş, bu ne ya? Bu ne?
Annem.
Bu ne, bir dakika.
Anne. Sonra havuzun içinde açalım anne.
Ya saçmalama Yankı, ne ilgisi var havuzla ya?
Versin anne.
Bir dakika. Ya ne yapıyorsun Yankı, şunlara bakalım.
Ay.
Önce şunlara bakalım dedim ya.
Versin annem ya.
Aa iyi tamam, öf. Tamam girelim bakalım neyim. Ya bir dakika.
Yeşil.
Bu ne?
Her şey niye yeşil?
Ne?
Yeşil bir gün mü?
Yeşil bir gün mü? Aa arkadaşlar, yoksa sıradaki videomuz yeşil bir gün mü? Baksanıza Yankı senin bunlar bizim kıyafetlerimiz zaten. Aa Cihan almış bunları, derlemiş toplamış, hepsini bir araya getirmiş.
Annem bu senin.
Bir de bize saç almış. Demek ki yeşil günümüz var yani arkadaşlar.
Anne.
Yankı ben çok mutlu oldum.
Anne sanki.
Yeşili çok severim çünkü.
Anne bir daha atlayayım ya.
Atlarsın anneciğim ya, şunlara bak. Gel gel saçlarımızı alalım. Bir dakika, saçlarımı almam lazım. Hop al anneciğim saçını.
Ay.
Hop.
Anne.
Arkadaşlar beğenilerinizi bekliyorum.
Anne. Abla.
Yorumlarınızı bekliyoruz muhakkak.
Anne. Abla.
Anneciğim ya harika bunlar.
Anne zıplıyorum.
Yeşil anneciğim, her yer yeşil olacak.
Anne. Anne.
Harika.
Zıplıyorum.
Atla gel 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 gel. Ya kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Bye bye. Oh.
Ya.